TUALCOM 2013 yılında kuruldu. RF mikrodalga alanında çalışmalar yapan bir firma. Çalışma alanlarımızı kısaca özetlemek gerekirse elektronik harp, telemetri, uçuş sonlandırma, anti-jam ve data linkler, veri bağları üstünde çalışıyoruz. Bu ürünlerimizi hem geliştiriyoruz hem de üretiyoruz efendim. Elektronik harp yıllara sari bildiğim bir konu olduğu için bu sonu gelmez, sürekli karşı tedbirlerin, karşı karşı tedbirlerin olduğu ve sonu gelmeyen bir savaş. Bu domainde biz esasen almaçlar üreterek başladık. 4,5-5 yıl önce GNSS receiver'ların, yani GPS alıcıların karıştırıldığını fark ettik. Bunun üstüne de anti-jam ürünler ailelerimizi çıkartmaya, anti-jam ürünlerimizi geliştirmeye başladık. Yaklaşık 2,5 sene kadar önce ilk anti-jam ürünümüzü piyasaya çıkarttık ve şu anda bu iki rafta gördüğünüz dünyanın en yaygın veya en çok ürün ailesini çıkartmış bir firmayız. Anti-jam ne yapıyor? Esasında elektronik harbin en önemli öğelerinden birisi. Platformlarımız navigasyon yaparken veya herhangi bir operasyon yaparken veya bir yerden bir yere giderken GNSS alıcısına ihtiyaç duyuyor. Halk diliyle GPS alıcısı. Bu GNSS alıcısı uydudan yayınlandığı için son derece düşük seviyede bir sinyal ve karıştırılması çok kolay. Biz beamforming yöntemiyle anti-jam CRPA sistemlerimizle bu karışan GNSS'e temiz GNSS sinyali yollamayı başarıyoruz. Yani anti-jam'i bertaraf, jamming'i bertaraf ediyoruz. Adı da bu yüzden anti-jam. Mesela şu ürünümüz 8 antenli anti-jam'in Digital Anten Kontrol Ünitesi, yani sinyal prosesin olduğu yer. Bu da antenimiz. Bunun 4 antenli modelleri, artı minyatür modelleri, artı bütünleşik modellerini de çıkarttık. Bunun yanı sıra da esasında gelmenizle birlikte biz lansman çalışmasında olduğumuz ikili GPS antijemini çıkarttık. Bu da askeri domainde olduğu gibi teker modernizasyonda veya teker manga tipi uygulamalarda kullanılabileceği gibi aynı zamanda sivil alanda da çok çok kullanılacak bir ürün. Bunu da bütün dünyada lansmanını gerçekleştirmeye başlayacağız. GNSS receiver'ı, GNSS almacı, gemiden uçağa, insansız hava araçlarından füze roket mühimmatın her türevine, tek bir ere kadar yaygın kullanım alanı var. Bunun yanı sıra sivil domainde de haritacılık segmentinde çalışan insansız hava araçları veya herhangi değişik uygulamalar, bilgisayarların serverları bile GNSS'ten senkronizasyon almak zorunda. Bu nedenle de biz çok yaygın anti-jam ürünü çıkarttık.
Bu ne yapıyor? 4 antenli yapılar 3 jammer'a kadar, 8 antenli yapılar 7 jammer'a kadar direnç sağlıyor platforma. Ve uygulamaya özel farklı anten tipleriyle farklı platformlara hizmet verebiliyoruz. Şu an bütün operasyon ve navigasyon güvenli ellerde diyebiliriz. Yani firma söylemekten ziyade yurt dışında Kanada'da, Amerika'da, Fransa'da çok ciddi rakiplerimiz var. Ama bizi farklı kılan öncelikle yüksek performansı küçük bir ebatta sağlayabilmemiz. Zaten ilk lanse ettiğimiz, 2 sene kadar önce ilk lanse ettiğimiz bütünleşik sistem, anten ve dijital anten kontrol ünitesini bütünleşik olarak lanse ettiğimiz 4100 en küçük anti-jam ünitemizi lanse etmiştik. Fakat bugün belki de şans kısmet oldu. İkili sivil aplikasyonda veya asker üzerindeki aplikasyonlarda kullanılabilecek ikili antijemimizi de lanse ediyorum bugün sizlere. Esasında ilk lansmanı olmuş oluyor bu da. Ayağınıza sağlık, bereketinize geldiniz. Bunun da seri üretimi başladı. Depoda şu an yüzlerce binlerce üretmiş durumdayız. İnşallah gelecek haftada bütün dünyada lansmana başlayacağız. Ve sanırım bunda da yine dünyada bir ya da iki rakibimiz var. Domine etmeyi düşünüyoruz.